G20'nin 52 maddelik o liderler deklarasyonundaki 24. madde aynen şöyle diyor. Dezenformasyon kampanyalarına, siber tehditlere, çevrim içi kötüye kullanmaya karşı koymanın ve bağlantı altyapısına güvenliği sağlamanın önemini kabul ediyoruz. Peki şimdi soru şu. Dezenformasyon ne demek? Mesela ben aşıyla ilgili konuştuğum zaman yine YouTube'un yaptığı gibi, Facebook'un yaptığı gibi, Instagram'ın yaptığı gibi sansürlenecek miyim? Ve benim söylediklerim doğru bile çıkmış olsa sansürlenmeye devam mı edecek? Öyle olacaksa bu bir dezenformasyon yasası değil. Bu tam anlamıyla faşizan, baskıcı bir rejimin karalama kampanyası. Bak, karalama kampanyası, gerçekleri örtme kampanyası ve faşizmi tatbik etme. Bence Nazi Almanya'sındaki kitap yakma eyleminde hiçbir farkı yok. Yok. Nasıl kitap yakıyorlarsa onlar, nasıl ki bilim adamlarını susturuyorlarsa bunlar da aynısını yaptı. Sadece daha ince tekniklerle yapıyorlar. Şimdi Pfizer direktörü açıklama yaptı, biliyorsun, Avrupa Parlamentosu'nda konuştu. Ve dedi ki biz aslında bunun bulaşıcılığı önlemesiyle ilgili hiçbir test yaptırmamıştık ki dedi yani. Yoktu dedi. Ama bunu piyasaya sürmek zorundaydık. Çünkü piyasalar böyle işler. Piyasa böyle işliyor diye insanların can sağlığı bir kenara mı atılacaktı? Hiç kimse bunu sormuyor. Şimdi piyasa işlesin diye bana dezenformasyon yasası çıkarmış. Ben doğruyu konuşsam bile piyasa işlesin. İlaç kartelleri kazansın. Sorgulanmasın. 5 yılda aşı mı olur diye kimse sormasın. Soran dezenformasyon yasası çerçevesinde bir kenara atılsın ve onun seyahat hürriyeti dahil her şey kısıtlansın ve bu topluma bütün kötülükler bilim adı altında yapılsın. Evet. Bu mu isteniyor yani? Bunları biz böyle konuşunca da hocam çok sinirlisiniz. Niye böyle söylüyorsunuz? Senin 14 yaşında 15 yaşında çocuğun kalp krizinden ölsün daha mı iyi? Bunu mu istiyorsun? Buna sinirlenmeyeceksin de neye sinirleneceksin bu ülkede?
Evet.
Neye sinirleneceksin yani?